Bizim burada bu kuşburnunun çok çeşidi var. Yani çok çeşidi var. Misal biz buna horoz burnu diyoruz.
Of pişirer yar neylen surfuya düzer avır konağa gaz terekeme.
Çok çeşit şey var bizde. Kuşburnu.
Kar kalkmaz dağından ova sıkıştı seneden 3 ayın yaz terekeme. Ben sana kurban öz terekeme, ben sana heyran öz terekeme.
Biliyor musun? Ne güzel ya. Şuna bak. Şuna bak. Kıpkırmızı olmuş ha.
Sedirin otaqda balı qaymağı, motalda pendiri çinko dayağı.
Çok çeşidi var. Çok kuşburnu.
Bəhləm diyarıya soğuk bulağı, qıt kanat rızkın az terekeme. Ben sana kurban öz terekeme, ben sana kurban öz terekeme. Emin büvüm lələm ya dellerin uşağı, nə yuxarı dırmaş, nə yuvarlan aşağı. Saçları tökülər belden aşağı, bir maral bir ceyran öz terekeme. Ben sana kurban öz terekeme, sallanma değer göz terekeme.
Çok var ol, çok var ol.
Min bir çeşit çiçeklidir yaylağı, Səngər təpə sır dağı, göy dağı. Gölünden tutarlar alabalığı, başında papağın boz terekeme. Ben sana kurban öz terekeme, ben sana heyran öz terekeme.
Çok var ol.
Şuna bak ya. Nasıl kıpkırmızı ya.
Şairler vatanın o çıldır eli, Mayıs'tan adamın aparan başına küllah ört korrana çalı göyselti çala saz terekeme.
Kurban olduğum Allah yaratıyor işte. Ha, şimdi bunları kopart dalından ye. Çekirdeğini çıkart.
Ben sana kurban öz terekeme, şirin lisanı söz.
Erik gibi ye. Erik gibi tadı var zaten.